Merhaba arkadaşlar, bugün tam olarak çiftçilik oyununun altıncı bölümündeyim. Bugün işçileri geliştirmeye karar verdim. Unutmuştuk işçileri geliştirmeyi. Ben de niye geliştirmeyelim dedim. Laptop. Laptop gibi. <laughs> Homa Games açılıyor musun artık? Artık çok geç. Öyle hissettim. Açıldı sonunda. Hep domates tarlamız büyümüş oluyor. İşçilerin ambarının hepsi dolu. Ambarının. beş yüz dokuz. İşçileri geliştireceğiz arkadaşlar. Şunları bir yapalım. Bence bir on K gelir. dokuz nokta bir K mı? Niye hep yanlış da ki? Bence şuradan gidelim. Yok, buradan değil. Şuradan gidelim, ay çiçeklerini de verelim. Oradan bir beş K çıkar herhalde. Şu yumurtayı da alırsak yedi K çıkar. beş K mı? İlk tahminim doğruymuş. Şimdi işçilerimi geliştirme. Şurayı da mı açsam ki? Yok. İşçiler önemli. yirmi yedi K istiyor manyak. Çizmet. Bakalım. Şuradan işçilerimiz üç K istiyor. İşçim iki seviye. Hepsi iki seviye oldu. Sen de üç seviye ol. İşçilerime bastım parayı. Ben de biraz eğitim alacağım şu an. Of, sarı balık tutuyorum lütfen. Bu sefer sarı tutayım. Kaç videodur sarı tutmaya çalışıyorum. Neyse, en azından en dandiğini tutmadık. dokuz yüzlük bir balık tuttuk, gidelim. Bunların hepsini satacağız şimdi. İlk önce şunları satalım. bir K geldi. Güzel. Domuz, seni istemiyorum kardeş. Şu an hiçbir şey olmadı. Sana verelim şunları. Balıkları da diğer adam alıyordu değil mi? Hayır hayır hayır. Az kalsın çarpılacaktım ya. Arkadaşlar sesi açamayacağım. Çünkü ezan okunuyor. Neyse ben susayım, konuşulmaz.
Arkadaşlar ezan bitti sonunda. Bir kerecik teklifi kabul mü etsen? Bir kerecik. Ana iki elmas verdi gitti. Çakala bak. <laughs> Sizi toplamak zorundayım, üzgünüm ama. Ambarınız daha da yükselsin. Daha manyak para verin. İki dakikada ambarları doluyor yani. Yükseltmek lazım bu ambarları. beş K güzel. Ben şu anda ne var merak ettim. Onu açacağım. Aa, ücretsiz yemek mi alabiliyoruz? Aa, bütün ev, envan, envan, farklı farklı yerlere gitmemize gerek yok mu şu an? Şimdi yumurta da mı toplayacak bu? Neyse. Yumurta da mı toplayacak? Öyleyse iyi. Bakalım yumurtayı da toplayacak mı? Vallahi topluyor. Yok, toplamadı. Yok, yumurtayı da toplamıyormuş.
Bir kere topluyor herhalde. Ondan sonra para istiyor. Bu ineğin adını ne koy? Bu muydu Selami, hatırlamıyorum. Bu yok, diğeriydi. Bu bunu yorumlara yazmayı unutmayın bunun adını. Bakalım şuradan açalım. Elma ağacı mı? Mantıksız. Ho, elmaslar da fışkırdı. Ben kırmızı kostümü sevmedim ya. Keşke bunu almasaymışım. Elmasımı biriktirip şey alacağım. Bakayım şu shop'tan. Şu bisiklet alacağım ben yakında da. Yani yine bayağı bir var. Yok, vermeyelim onda. Ay kaybettim artık ya her yere. Ee, diğer yerler nerede? Elmayı satacağımız yer buradaydı. Verelim şunları. Elma o kadar büyük para kazandırmıyor ama. Bakalım ne kadar envanteriniz olmuş. Bayağı iyi. Sizin toplamadığınız şeyleri de toplayayım ben. Mesela mısır toplamıyor hiç kimse. Aslında mısırı topluyor bazıları ama şimdi toplamıyorlar. Ben şimdilik hiç bekletmeyeyim. Mısırları hemen cebe indireyim. beş yüz altmış yedi ya. Çok ucuz ya bu mısırlarda. Domatesler bile daha iyi. Şimdi bunun testini yapacağım. Peki yirmi altı mısır kaç veriyor? yüz seksen iki. Yok mısır. Evet, domatesler daha iyiymiş. Ben sulayıp bırakacağım. Bence onlar biçer. Domates tarlası ne kadar büyükmüş lan. Sulayıp bırakmak iyidir bence. Sulamasak bile suluyor onlar. Bence bayağı bir iyi. Şöyle ekelim. Ya, uzun zamandır bu hareketleri yapmıyordum ya. Yok, istemiyorum. Hı. Sulayayım da. Şu şeyleri vereceğim. Reklam izleyip şeyleri verip bir videoyu bitireceğim arkadaşlar. Dambla, dambla, fırska, fırska. Bir bomba atacak sonra herkes ölecek, boş verin. Domateslerimiz zaten durduğu için bir önemi kalmadı. bir nokta iki K. Açabileceğimiz yeni bir yer varsa kaçınmayalım, açalım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.